Yepyeni bir Antürel videosundan hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Normalde bu deste evrimli büyücüyle oynanıyordu ama kalkanı nerf yedikten sonra artık çarpmayı bile tek yiyor. Onun yerine evrimli iskelet aldık. Desteğe de anka kuşu ekledik fazladan. Bu şekilde desteğe güveniyorum. Hem de çok hızlı döndüreceğiz. İlk rakibimizi bulalım. Evet, ilk zulmedeceğim adamı buldum sonunda. Oo, dereceleri var. Çok güzel. Dünyada 161.liği var. Turnuvada da ilk yüzde derece yapmış. Yani sağlam güzel bir rakip. Şöyle kraliyet deviyle beraber arkadan çıkalım. Tomruk atmayalım 2 iksirlik. Oraya bir iskelet atalım. Tamam, gayet de güzel bir savunma. Topçu kulesi. Bilerek yavaş yavaş yapma kendini. Ya da hiç vurma. Bırak ya da hiç vurma, en azından vurmuyor diyelim. Hani çünkü böyle de birazcık canımız sıkılıyor değil mi? Bir balıkçı atalım. Erken çeksin diye bir tık önden attım. Güzel. Tomruk için iyi bir fırsat oldu bu. Çek artık. Çek artık. Bekleme artık. Evet. Tamam, iki vuruş mu yaptık toplamda? Güzel. Şimdi bir elektro ruh artı şöyle bir de iskeletler atalım. İskeletleri ne kadar müthiş attık. Kulenin ilk soldakine vurduğunu bile biliyordum ona rağmen. Tamam, şimdi hasar olarak 600 hasardan hiçbir şey olmaz. Bunu zaten klanına baktığım zaman da adamın İtalyan olduğunu görüyorum. Rahat bir win olacak bizim için. Anka kuşuyla arkadan çıkalım. Diğer bir hatamızı kuralım. Valkür vursun oradan, yapacak bir şey yok. Mutlaka vuracak zaten o canla. İkinciyi vurmazsa iyi. Tamam, ikinciyi vurmadı. O da güzel. Bunun Tesla felaket kulesi neyi vardır acaba? Onu merak ediyorum. Şöyle bir balıkçı da atalım mı? Çok güzel tomruğa bak. Hem de prenses söylüyor orada. Anka kuşu çıkmadı yumurtadan. Tamam ya. Bu da güzel. Bence bir fıçı gelecektir ya. Bir kraliyet aleti. Tamam, şuradan elektro ruhla beraber kuklaları da öldürelim. Yani evrimli iskeletler fıçıyı savunamadı ve 1000'e yakın hasar mı yedik oradan biz? Umarım ben maçı iyi takip etmemişimdir. Umarım böyle bir şey olmuştur da 1000'e yakın hasar yediysek çünkü bir sıkıntı vardır ya. Olamaz böyle bir şey. Ya balıkçı gerçekten nasıl bu kadar kötü attım bilmiyorum. Tamam, şöyle bundan sonrasında ciddi oynayalım. Orada çok moralim bozuldu. Biraz ondan dolayı bir motivasyon kaybı yaşadık. Çünkü sadece fıçıdan bir tane goblin nasıl bu kadar hasar vurabilir? Hani bunu anlayamıyorum. Bir yandan böyle çıkalım. Bir yandan balıkçıyla bunu çekelim. Ya bu da çok yavaş kart. Umarım sıkıntı yaşamayız. Balıkçı çekemedin mi? Yavaş kart dur. Yapma yavaş kart. Tamam, yavaş karttan hasar yemedik. Alev topunu dönmeye başlayacağım. Bir tomruk atalım şöyle ilk önce. Çok güzel. Prensesle beraber alev topunu da gömdüm orada. Balıkçı.
Bir iskelet atalım hemen. Çok güzel. İskeletler yeterli olur mu diye bakıyorum bir yandan da. Çok güzel. Bir prenses gelebilir. Tamam, çok güzel. Bir de tomruk. Birkaç saate tomruk gidecektir ya, eminim. Tamam, tebrik ederim. Zaten demiştim, adamın klanına baktım ve rahat bir maç olacak, kolay bir maç olacak demiştim. Öyle de oldu gördüğünüz üzere. Hiç zorlanmadık. Sadece tek anlamadığım şey orada bir tane gariban bir goblin, gariban ezik bir goblin. Yani hiçbir olayı olmayan, hiçbir değeri olmayan, ki insanların baktığı zaman adam yerine koymayacağı bir goblin nasıl bizim kuleye o kadar hasar verdi? Hani neyse, videodan sonra inceleyeceğim orayı da. Evrimli iskelet attığımız halde o kadar hasar yedik. Gene sıralaması olan bir oyuncu, güzel. Bunun da 251.liği var. Bir iskeletleri bölelim şöyle. Bol şans ben mi dedim ilk önce bilmiyorum da yine diyelim, bir şey fark etmez. Şöyle anka kuşuyla beraber çıkalım. Bu arada arkadaşlar ben kendimi çok iyi herhalde ifade edemedim. Ben ırkçı bir insan değilim. Bir insan Çinli veya Japon olarak doğmadığı süre boyunca onun doğduğu yer onun kaderidir. Yapacak bir şey yok. Onun suçu değildir yani. Çok güzel. Direkt buradan atağa çıkalım. Büyük ihtimalle barbarları da vardır. Alev topu döner mi dönmez mi bakıyorum. Alev topu döner de. Evet. Birazcık oyalanalım mı? Tamam, şöyle bir anka kuşu atalım orada biz. Şuradan bir kraliyet hayaleti. Yani bence savunmayı çok müthiş yaptık ya. Evet, bayağı da güzel bir savunma oldu. İskeletleri var mıdır acaba? Bir elektro ruh atalım. Belki iskelet vardır şöyle. Ana kuleyi açtırabilir şu an. Ama zaten kraliyet devi oynadığımız için ana kuleyi açtırsa da çok büyük bir problem olmuyor. Tazıya karşı destemiz çok zayıf. Bir de evrimli büyücüyle de oynamıyoruz. Sadece anka kuşumuz var. Yani arkasına balon attığı an bile durduramayız. Tamam, biz de şöyle yapalım o zaman. Bir alev topu. Güzel. Yani herhalde biz daha kârdayızdır değil mi? Bir balıkçı atalım. Balıkçıyı burada feda edelim. Evrimli iskeleti daha iyi bir savunmada da kullanabilirim. Orada balıkçıyı bırakırsa bir tane vurur en azından. Güzel ya. Tamam, kraliyet hayaleti atalım. Tazının arkasını desteklememesi lazım. Bir dakika boyunca oyalama siyaseti, oyalama hamleleri yapacağız. Evet. Bayağı da bir sıkıntılı. Anka'yı bu tarafa atsam soldan balonla girse ne yapacağım diye düşünüyorum sonra da. Cehennem ejderhası gelir mi acaba? Tamam, buradan bir elektro ruh artı bir alev topu.
Güzel. Kraliyet devi vurmamak için götünü verseydin keşke. Bir onu yapmadığın kaldı ya çünkü. Yazık sana be. Bu mudur yani? Gerçekten bu musun sen? Neyse bize ne ya. Tamam. Evrimli Valkür belki atar. Şöyle bir balıkçı atalım. Yok, adam hiç oralı değil derken oralıymış. Güzel. Bir de anka kuşu atalım. Çok güzel balıkçıyı gördü. Alev topunu mecburen atacağız ve şu anki savunma çok kritik. İskelet. Bir balıkçı. Hemen bir anka kuşu şöyle. <clears throat> Yapacak bir şey yok. Alev topunu tazıya gelmeyecek ama şöyle atalım. Tamam, şöyle bir balıkçı. Yok ya, yapacak hiçbir şey yok. Orospu çocuğu tazı oynamayı tercih etti diye ben bunun bedelini ödüyorum işte. Elektro ruh da yetişmez. Evet. İyi oyun muydu sence? Sence iyi mi oynadın? Öyle mi oldu sence? İşte Japon zekası. Adam onu kavrayamıyor ki. Onun düşüncesinde şu mesela. Hiç anti bilmem ne adama desen ki sen antisin, o ne be diyecek. Anti ne demek bu diyecek. İsterse 10 yıl oynasın. Adam onu kavrayabilecek zekaya gelmeyecek zaten. Anlatabiliyor muyum? Adam şöyle düşünüyor. Ulan ben de bir deste aldım diyor. Karşı taraf da bir deste aldı diyor. Geldik, eşleştik ve ben daha iyi oyuncu olduğum için ben yendim diyor. Gel de buna anlat. De ki sende orospu çocuğu cehennem ejderhası artı evrimli valkür var de. Bir de üstüne mezar taşı almışsın de. Biz senin siktir boktan iskelet ejderhalarını durduramıyoruz daha. Kartımız yok orospu çocuğu de. Nereden anlayacak? Anlamaz, kafa basmaz, idrak edemez çünkü Japon. Evet. Yeni rakibimizi bulalım ya. Yapacak bir şey yok işte. Yapacak bir şey yok. Millet ürüyor, doğuruyor. Belasını ben çekiyorum amına koyduğumun yerinde. Anka kuşuyla çıkalım arkadan. Gel de sinir olma. Vallahi anlattım mı bu videoda bilmiyorum. 2-3 tane takipçimiz yorum yapmış şeyde. Benim eski videolarıma. Baktım o kadar mutluymuşum ki sesim bile nonoş gibi geliyormuş. Gerçekten ciddi söylüyorum. Eski videolarda yani. Bu videolarda tabii değil. Pekka da oynuyor olabilir ama şu an sinirden kafa benim zaten 1 milyon. Evet, Pekka oynuyor. Belli, ne olacak başka. Tamam, en azından herhalde 8. kart Pekka. Risk atmak istemedim. Elektro ruh çok boşa gitti. Keşke riski atsaydım. O kadar kartlarıma güvenmiyorum ki. Güzel. Tamam, bir şey atmaya pek de gerek yok ya. Şöyle bir anka kuşu. Balıkçıyı bilerek şöyle atalım da ondan sonra fişekçi kulemizi açsın. Tamam, şöyle alalım onu. Balıkçı oradan da ölme be. Bizim taraftayız. Biz savunma yapıyoruz burada. Biz savunma yapan tarafız. Yürüyüşünü siktirtme, adam gibi yürü lan.
Evet. Adamın pek katmaması da çok garip bu kadar süre boyunca. Ne yapayım abi, baksana soldan da çok fena hasar yiyoruz. İkinciyi bari vurma lan. Bu çarpma elinden çıkarttı mı? Çıkartmadı değil mi? Niye çıkart? Balıkçıya bekletiyordur onu. Şöyle bir ilk önce şunu atalım. Bir kraliyet hayaleti. Yetiş artık. Senin de o kör gözünü amına koydum o sakatı senin. Neyse. Sabır çektikçe daha sinir bozucu olaylar yaşanmaya başlanıyor ya. Tamam, şimdi balıkçıyı şöyle sağ tarafa doğru atalım. Soldan evrimli iskelete güveneceğiz burada. Tamam, bir evrimli iskelet. Hemen bir hata çıkalım. Neyse 31 çekmesen boş ver. Boş ver. Rahatlama, boş ver. Tamam, şöyle bir alev topu hemen. Kuleye de beraber hasar verdik. Güzel. Tamam, oraya fişekçi gelecek ama ne yapayım abi. Güzel bir savunma yaptık. Balıkçıyı mecbur attım. Yoksa haydut oradan bile zıplıyor biliyorsunuz ki. Zıp zıp neyse. Yani bu eşleşmede de Pekka'nın gelmesi çok kötü oldu. Sadece evrimli iskelete güveneceğiz savunma yaparken ve adamın çarpması var. Yok, o alev topunu yedireceğim kaleyle beraber. Çok güzel. Şöyle bir atalım. Güzel. Tamam. Belki erken bir Pekka gelir şöyle. Ah lan ah. Çarpma geleceğini biliyorum ama yapacak bir şey yok. Balıkçıyı bir tık yakın attım. Zaten çarpması var. Oradan bir beklenti yok bende. Güzel. Gene bir şekilde savunduk da bir balıkçı atalım. Sağ taraftan ankamız gidiyor. En azından karşılık vermesi gerekiyor orada. Alev topu çok agresif. Bir anka kuşu atalım burada. Bir iskeletler artı şey. Güzel. Bir iskelet atalım. Tam zamanı. Hemen çıkalım ata. Bir de tomruk. Çok da gerek yokmuş aslında. İki tane anka kuşu yapacağız orada. Savunma için çok iyi. Alev topu güzel. İkinciyi vursaydım maçı alırdım kraliyet devi. İskeleti bilerek buradan atıyorum. Evet, nedenini zaten siz anlamışsınızdır artık.
Balıkçıyı bilerek böyle atalım. Alev topunu şimdiden dönmeye başlayalım. Evet, artık çarpma atıp maç kazansan hadi. Neyse hadi bizde büyüklük bizde kalsın. Alev topu dönerse ne yapalım, kapatalım mı videoyu? Yani kaç tane kart attık be kardeşim ya. Şükür. Gerçekten gerildim. Bir de adamda Pekka var. Kraliyet devini gördüğü an elinden Pekka'yı çıkartıyor. Lanet bir şey ya. Gerçekten çok kötü. Nasıl kazandık şu maçı bilmiyorum. Bir de bu kafayla. Şu an moralim de bozuk çünkü. Hani sinirliyim de. Ya gerçekten çektiğimiz ipneliklere bak şurada ya. Gelen eşleşmeye bak. Bu ne? Bu ne? Gerçi belli zaten ne olduğu belli. İsme baktığımız zaman anlıyoruz. İsme bak zaten seceresine kadar çıkıyor. Bu oyun beni sinirli bir insan yaptı arkadaşlar. Mesela ciddi söylüyorum. O zamanlar tahminen ortaokuldayım. Çok eski bir anımı anlatmak istiyorum size. Ramazan ayındayız. Bizim zamanımızda da CS 1.6 falan, hani Wolf Team falan bu tarz oyunlar vardı herhalde. Wolf Team gerçi çocukluğuma yetişti mi bilmiyorum da neyse. Hani bu tarz oyunlar vardı. O zaman böyle bir bal kaşıklıyordum bir yandan. Bir yandan da oyun oynuyorum. Sahuru bekliyorum bir yandan. Bir sinek gördüm. Balın içinde kıvranıyor. Ondan sonra kıyamadım, böyle çıkardım. Kanatlarını falan böyle peçeteyle siliyorum bir yandan. Hani hayvan en azından yaşasın ölmesin. Çünkü sinek kolay ölen bir hayvan. Neyse ondan sonra çıkardım, temizledim. Uçmasını bekliyorum. Bir yandan da artık herhalde uçamaz diye üzülüyorum. Hayvan yarım saat aradan sonra falan yürümeye başladı. Bayağı sevinmiştim. Çok mutlu olmuştum. Sonra babaannem sahuru hazırlamak için kalktı işte. Gördü, aa bu ne dedi, şöyle gözlerini kısarak yakınlaştırdı kafasını. Sineği gördü. Sineğe bir vurdu. Sineğin kanı falan çıktıydı. Ya hikayenin sonunun kötü bittiğine bakmayın. Benim anlatmak istediğim, ben eskiden böyle çok merhametli, yani sineği bile düşünen bir insandım. Bu oyun yüzünden gaddar oldum ya. Neyse evrimli iskeletimiz dönsün bir yandan. Anlattığım an da hiç güzel bir anı değilmiş bu arada. Şimdi böyle fark ettim. Neyse en azından mesaj yerini bulsun. Şöyle bir kraliyet aletiyle beraber çıkalım. Evet, yıldırım artı kasırgası vardır. Çünkü ben orospu çocuğunu tanırım. Seceresine kadar tanırım. Ve aile büyüklerine kadar tanırım yani. Atalım anka kuşunu. Balıkçı attığımız an yıldırım atmaz balıkçı. Atarsa zaten sonrasında saldırıyla kulesini alırız da. İnşallah kasırgayı kaçırırsın. Çok içten söyledim bunu. Hadi bakalım balıkçı. Çıkalım. Atağa çıkalım bir yandan. Oo. Yok neyse ayarlayamayacağız. Elektro ruha da gerek yok. Ölmedi lan. Adamın anka kuşuna bak. Gerçekten garip. Neyse elektro ruh artı tomruk yapalım mı orada? Çok güzel. Tomruk iyi ki attık. Acayip nasıl işe yaradı gördünüz mü maşallah. Gerçekten kafayı toparlayarak oynayayım yoksa elimizdeki maçı vereceğiz. Gerçi maç elimizde değil de iyi başladık yani. Maç başı olarak iyi başladık. Öyle söyleyeyim daha anlaşılabilir olsun. Şimdi ya balıkçıyı burada her türlü sikerleyecek zaten de. Bir tık önden atacağım. Çünkü 10 iksir doldu bir yandan. Bir yandan alev topunu verebildiğimiz kadar hasar vermek için kullanalım.
Güzel. Tomruğu mecburen atıyorum burada. Birazcık oyalanmaları için. Bir de anka kuşu. Aslında evet. Kötü bir savunma. O kasırga atar da. Atma pezevenk. Çok güzel. Ben mi iyi oynuyorum, adam mı kötü oynuyor bilmiyorum ama bir şekilde de gidiyoruz yani. Şöyle bir tahmin yapalım Tesla için. Yok. Niye Tesla'yı atmadın? Neyse adam ben diyor, ben zeki oyuncuyum diyor. Öyledir ya, bir şey demeyelim. Kalp kırmaya gerek yok oyun için. Bir anka kuşu tekrardan. Artık evrimli iskelet hiçbir boka yaramayacak burada. O kötü bir durum. Bir elektroru. Şöyle evrimli iskelet atalım. Hemen sonrasında bir hata rahat çıkmak istiyorum. Alev topunu biliyorum Tesla'yı diğer tarafa atacağını ama yapacak bir şey yok. Kraliyet aleti. Evet, nerelere dönüyorsun? Bunu yenme ihtimalimiz de zor be. Bir kraliyet aleti atalım. Bir tomruk da atalım. Bırak 3x'te daha da bizi zorlayacak bu eleman. Yıldırımı var çünkü bir de. Allah kahretmesin. Bir anka kuşu da gelebilir oraya. Bir tomruk. Şöyle yıldırım atmasın. Zaten orayı temizledik aslında. Balıkçı çok çöpe gitti be. Güzel. Ya neler. Allah kahretmesin. Adam salak çıktı bir de. 3x'e giriyoruz artık. Bir alev topu şöyle. Ne yapıyorsun lan? Alev topu dönsek. İki tane vur lan. Vur iki tane vur. Adamsın sen. İşte bu. G'yi mağlup ettim. G'yi topu mağlup ettim. Gördünüz mü? Bu ne lan? Bu nasıl emoji? Bu sıralamayı değiştirmişiz. Tamam şöyle tokmak alalım. Nasıl siktin beni diyor. Ben de görmüyor musun? En sevdiğim pozisyonda diyorum. Evet. Evet. Sen nasıl 20 galibiyet yaptın lan herhalde? Bu oyunculukla. Elektro dev oynayarak. Elektro dev oynayarak yaptım bir de. Allah bilir bu beni anti de zannediyordur ha. Tek atak kartımız Kraliyet Devi ve ona karşı da 50 tane kart seçeneği var. Böyle hani Tesla'sı var, atıcısı var, her şeyi var. Tek yapacağı şey elektro dev atıp kasırgayla beraber balıkçıyı çekmek. Balıkçıyla elektro devi çekemeyelim diye. Ve kasırgası da var yani şöyle. <laughs> Bunun derecesi de var. Normal flamaya falan koymamış. Kraliyet turnuvasında 41.liği var dünyada. Normal küreselde de 596. Kimler çıkıyor oraya ya? Gerçekten kimler çıkıyor? Yazık günah. Tüh. Evet, Supercell'in bir sonraki tokmakçısını da bulalım şöyle. Bakalım şimdi acaba Felaket Kulesi mi oynuyor? Şimdi Prenses flamasını gördüğüm zaman evrimli Tesla olabilir, Prenses olabilir. Kraliyet hayaletiyle beraber çıkalım arkadan. Bol şans demek de artık rakibe içimden gelmiyor. Kraliyet deviyle çıkalım. Sağ taraftan kuvvetli bir hata gelirse kale takasını rahat çalmak için bu şekilde oynuyorum. Ama zaten ilk hamlesi çok kuvvetli olmaz diye tahmin ediyorum. İlk önce elektro ruhla çekelim. Ondan sonra şöyle bir de iskelet atalım. Balıkçıyla bu taraftan gidelim.
Alev topunu atacağım. O tam çekmeseydin artık be. Boşu boşuna yani şov yapma ya. Gerçekten şov yapma. Çekmeyeceksen çekmeyeceğim de be kardeşim. Atalım Tomruğu. Sen iş yapma. Sen siktir git hadi. Evet. Bir kraliyet hayaleti atalım orada. Topçu kulesine bak. Aman Allah'ım. Domuzcuğu 3 vuruşta öldürüyorsan sen biz mahvolduk ya. Vallahi biz bittik. Mavi bereli soldan güzel hasar vurdu. 1000 hasar vurmuş. O kadar vurdu mu gerçi bilmiyorum. Belki kraliyet devi de vurmuştur ondan önce. Şövalyenin arkasına mini pekka atmak olan, yani taktiği şövalyenin arkasına mini pekka atmak olan bir adam nihai şampiyona çıkmış ve dereceye doğru gidiyor. Çok garip. İnanılmaz. Tamam. Elektro ruhla büyük ihtimalle açamayacağız da sonrasında bir iskelet atalım. Açtık. Güzel. Ana kuleyi açabiliyormuşuz elektro ruhu öyle attığımızda da. Bir kraliyet bile çıkalım. Ana kulemiz açık olduğu için yarasayı çok gereksiz bastı. Hasar vuracak ama öyle aman aman bir hasar değil yani. Yok, vurdu. Helal olsun. Adam çok bilgili. Bir anka kuşu. Balıkçıyı yani bekliyordur zaten. Yapacak bir şey yok da şöyle deneyelim şansımızı. Bir tomruk. Evrimli iskelet. Güzel. Mini Pekka'yı çekti diyecektim. Çekmemiş. Helal olsun. Zor olanı başarıyor. Hala neyi çekiyorsa? Şimdi mi mini Pekka? Öldü ya be orospu çocuğu, görmüyor musun? Ölen kartı niye çektin şimdi? Gerçekten siktir boktan Supercell ekibi size sesleniyorum. Bu balıkçının şu bere kısmındaki o göz kısmını açın. Bu orospu çocuğu önünü görmüyor. Bunu nasıl tek ben fark ediyorum ya? Koskoca oyun ekibi bunu nasıl anlayamadılar acaba? Bir kraliyet devi. Bir balıkçı. Artı elektro ruh. Yarası atar belki. Evet. Püh, ezbere bakın. Tamam, şöyle en azından birkaç vuruş yaptık orada. Ne olur çekme Allah aşkına ya. Vallahi çekme. Bir şey değil mi? Gerçekten çekme. Kaleyle beraber vuralım. Elektro için geç kaldık ama olsun. Bari bir vuruş yapsaydım be. Alev topunu da yeni çıkardık elimizden. Bir hata gelebilir her an. İskeletleri şöyle atmış olmak için atıyorum. Sağ taraftan bir tomruk. Şuradan bir alev topu. Bir balıkçı atalım. Gerçekten topçu kuleniz varsa bir düşmana ihtiyacınız yok. Tamam, şöyle bir evrimli iskelet. Hemen bir tomruk da atalım. Alev topunu bilerek atıyorum şu şekilde. Çok güzel bir şeyler dağıtması gerekiyor. Bir de balıkçı atalım buradan. Sağ taraftan hala savunma yapacak kadar durum var. Bir tomruk atalım. Alev topu yetiyor mu şu an? Şöyle bir bakıyorum. Yok, yetmiyor. Hala yetmiyor. Tamam, biz alev topunu bir yandan dönelim. Tomruk attığımız zaman maç bitecek ama biz ne zaman tomruk atacağız tabii. Bir de bu. Tamam, şöyle tomruk da atıp rakibi tebrik edelim.
Alev topumuz var ama alev topu yani o kadar lazım oluyor ki domuzcuklara saklayamıyorum alev topunu zaten arkadaşlar. O kadar lazım oluyor işte. Maalesef. Yapacak bir şey yok. Kupaya bak, 2031 yaptı bir de böyle Supercell'in mesajıymış gibi oldu. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz desteğiyle oynuyoruz. Kraliyet Devi şu anda metada düşüyor. Yani küreselde Kraliyet Devi artık neredeyse hiç oynanmamaya başladı. Ama oynamak istiyorsanız şu an en kullanışlı destesi bu. Büyücüyle oynamanızı asla tavsiye etmiyorum ben. İzleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.